Herkese merhaba. Bugün sizinle kahvaltıda beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir kahvaltılık hazırlayacağız. Bunun için e, öncelikle tavaya tereyağımızı alıyoruz. Haşlanmış yumurtalarımız var ve baharatlarımız var. Ben baharat olarak toz biber, karabiber, pul biber ve nane kullandım. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ee, ilk olarak tereyağımızı iyice eritiyoruz tavamızda. Evet, tereyağımız tamamen eridi. Üzerine baharatlarımızı ilave ediyorum. Biraz da tuz ilave ettim. Biraz önce söylemeyi unuttum. Güzelce karıştırıyoruz yumurta kapamamız için. Şimdi tek tek yumurtalarımızı sırasıyla şu şekilde koyacağım. Evet, güzelce tereyağımız köpürdü. Üzerlerine alıp azar azar ilave ediyorum tereyağından. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Kahvaltı için farklı bir alternatif. Evet, şu anda kapamamız oldu. Herkese iyi günler diliyorum. Beğenip takip etmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim.